Merhabalar, bugünkü aracımız 2010 model Citroen C4 aracımıza 9 inç Android multimedyamızı entegre ettik. Entegrasyonla ilgili detay bilgi şu şekilde. Aracın ilgili hatlarında dolaşan özel bir çerçeve kullanıyoruz. Yeni tuş yapısıyla kapı açma, kilitleme ve dörtlü tuşlarda sorunsuz bir şekilde çalışıyor. Bu çerçevenin gri renk seçenekleri de stoklarımızda mevcut. Bu aracın iç döşemesine en uygun olarak siyah rengi kullanmış olduk. Oluşan fiziki görüntü bu şekilde ortaya çıktı. Bir önemli konu, aşağıdaki CD radyo artık konum mankeni, soket yapılarını yukarı taşıdık. Birebir karşılıklarını kullandık. Bu tuş üzerinde, menü tuşu üzerinde yaptıkları tüm fonksiyonlar artık ilgili sistem bizim kullandığımız özel bir CAN bus üzerinden çalışmış olacak. Bu şekilde aracın yakıt bilgilerini ekrana taşıyacak ya da yine buradaki orijinal CD radyodaki menü tuşunu da ilgili araç ayarları kısmını yapısına taşımış oluyor. Buradan birçok ayarı ilgili orijinalde yaptığımızda ilgili kadranda gördüğümüz bütün ayarları artık ilgili kısımda yapabilmiş olacağız. Yine kullandığımız özel CAN bus interface bize direksiyon kumandalarının çalışmasını sağladı.
Ancak adakta sözü geçen
Araçla ilgili birçok konfigürasyon bilgisi de ekrana taşıdı. Nedir bunlar? Aracın sıcaklık değeri, bu şekilde kapı açma gibi bilgileri de sisteme taşımış oldu. Bir eklentimiz geri görüş kamerası. Geri vites aldığımız zaman kameramız devreye girecek. Aracın varsa orijinal park sensörleri çalışır. Şu anda görüldüğü gibi boş ya da geri vites aldığımız zaman da otomatik devreden çıkmış olacak.
için bir ibadet yerine
Tekrar etmek gerekirse aracımız 2010 model Citroen C4. 9 inç cihazı entegre ederken bir adet özel çerçeve kullandık. Konnektör yapılarını bozmadık. Direksiyon kumandalarını çalıştırdık. Aracın konfigürasyon bilgilerini yeni cihaz üzerinde çalıştırmış olduk. Geri görüş kamerasıyla montaj tamamlamış olduk. Cihazımız araca neler kazandırıyor? Öncelikle bu tarz bir arayüz sizi karşılıyor. Farklı arayüz seçeneklerinde ilgili uygulama üzerinden hem satın alma hem de dahili hafızasındakilerini kullandırma yeteneğine sahip. Bluetooth'la telefon görüşmesi ve telefondan müzik aktarımı için Bluetooth altyapısı sunuluyor. Radyo kısmı, radyoda RDS sinyallerini alabilir nitelikte radyo istasyon hafızaları var. Dinlediğimiz istasyonu ismiyle kaydedebiliyoruz. Buradayken direksiyon kumandalarını gösterelim. Ses açmalar, ses kısma, kanal geçişleri sorunsuz çalışıyor.
Allah'ım adamı diye yalvarıyorum.
Sessiz alma tuşu da çalışmış oluyor. Apple CarPlay ve Android Auto'yu kablosuz sunuyor cihazımız. Apple CarPlay arayüzündeyiz. Android telefonlardaki Android Auto da bu şekilde kablosuz çalışmış olacak. Her iki akıllı telefondan ekran yansıtma yani Screen Mirroring kısmını da ilgili uygulama üzerinden kablosuz gerçekleştirmiş oluyor. Başka neler kazandırıyor? USB konnektörlerini torpido içerisine aldık. İlgili USB konnektörlerini takılı flash bellek üzerinden müzikler, ilgili ikona dokunup klasör seçimlerimizi yapıp müziklerimize erişim sağlayacağız. Burada da direksiyon kumandaları, şarkı atlatmalar, ses açma, ses kısma sorunsuz çalışmış olacak. USB konnektörlerinde varsa video yüklü flash bellek, ilgili ikona dokunarak klasör seçimlerimizi yapıp videolara da erişim sağlamış olacağız. Yeri gelmişken belirtelim, cihazımız 1280-720 IPS ekran. Aracın değişik açılarına bakıldığı zaman kesinlikle görüntü kaybı yaşatmaz ve kullanıcıya akıllı telefonlardan aldığımız o dokunmatik hissiyatı da sunmuş oluyor. 3 türlü navigasyon var üründe. Birinci tür navigasyon GPS üzerinden çalışan offline navigasyon. İkinci tür navigasyon internet paylaşımı yapıldıktan sonra Play Store hesabı üzerine kurulmuş Google haritalar, Yandex ya da farklı uygulamalar kurup kullanabilir kullanıcı. Üçüncü tür navigasyon örnek ise Apple CarPlay ve Android Auto modundayken konum mantığını araçta kullanmış olacak. Apple'ın kendi haritası. Cihazımız Android işletim sistemli, Play Store hesabı oluşturulup bu hesap üzerinden kurulmuş ya da kurulacak birçok uygulama, YouTube ya da benzeri uygulamalara da erişim sağlamış olacak. Cihazımız bu işlemleri yaparken hangi donanımda çalışıyor? Hakkında kısmına girdiğimiz zaman ts18 platformu bu işin en stabili TS10 ile birlikte. Cortex'in A55 işlemcisini kullanıyor. 1.6 GHz hızında ve 8 çekirdekli. RAM 4 GB, 64 GB da dahil hafızası var ürünümüzün. TS10 ve TS18'in en büyük avantajı algılama güncelleme denen bir server üzerinden iyileştirme yazılımlarını da alabilme yeteneğine sahip. Aracımız 2010 model Citroen C4 9 inç cihazımızı sorunsuz bir şekilde entegre etmiş olduk.